Gibi. Şimdi bir röportaj için hemen arkadaşımız Zeliha Saraç'a döneceğiz. Zeliha'nın yanında konuğu var. Galip Aykaç olacak, Gıda Perakendecileri Derneği Başkanı. Zeliha hoş geldin. Tabii bir süredir sen de yakından takip ediyorsun. Bu perakendeciler tarafında yeni düzenlemeler olabileceği vesaire konusu ama hepsi için sana dönüyoruz. Söz sizde.
Teşekkür ederim Gözde. Yanımızda Galip Aykaç var. BİM İcra Kurulu üyesi ve Gıda Perakendecileri Derneği Başkanı. Galip Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi zirvedeyiz ama Plat'ın zirvesinde. Fakat şimdi şunu soracağım. Şimdi Ticaret Bakanlığı'nın yeni uygulamaları devreye alınacağı biliniyor. Bu konuda kontroller sıkılaştırılacak denilmekte ve uzun zamandır konuşulmakta. Bu konudaki görüşlerinizle başlayalım. Buyurun.
Tabii denetimler her zaman yapılıyor, yapılmaya devam ediyor uzun zamandır. Sadece belki de biraz daha farklı bir yöntemle verileri alıp veriler üzerinden yorum yapmak gibi bir düşüncelerin olduğunu Sayın Bakan bizlere de ifade etti yaptığımız bir toplantıda. Şimdi bizler verilerimizi onlarla paylaşacağız. Belki günlük, belki haftalık satış fiyatlarımızı. Onlar da kendi işlerinde bir analiz yapacaklar. O analize göre ne oldu ortaya çıkacak. Bu kısmı böyle şu anda ilerleyecek gözüküyor. Biz aslında verilerimizi TÜİK'e veriyoruz. Merkez Bankası'na veriyoruz. Zaman zaman Ticaret Bakanlığı'na veriyoruz. Zaman zaman Tarım Bakanlığı'na veriyoruz. Ama bizim de bir bu konuda sektör olarak da bir istirhamımız var. Verileri tek merkeze verelim de her yere vermekten kurtarın bizi diye. İnşallah onu da değerlendireceklerini söylediler. Bakalım, izleyip göreceğiz.
Pekala, şimdi tedarik süreci ve üretici tarafını, fiyatları tarafını ve tabii ki bu fahiş fiyat uygulamalarıyla ilgili eleştiriler de var. Bununla ilgili de sizin söyleyecekleriniz vardı biliyorum.
Evet, bununla ilgili çok var. Sektör fahiş fiyatın ötesinde buraya tabii neden fahiş fiyat konusu çok gündemde değerlendiriliyor? Enflasyon oranının yüksek olmasından kaynaklanan bir şey. Enflasyon bugünkü dünyanın yaşadığı bir şey bu. Son noktada biz de ülke içerisindeki yetkililerimiz de bunu ifade etmeye de başladılar. Dünyanın mücadele ettiği bir enflasyonun Türkiye'deki biraz daha farklı yaşanır halini görüyoruz. Burada üretimde maliyet enflasyonu var aslında. Bu maliyet enflasyonuna eğilmediğimiz müddetçe bu konuşulan şeyler tamamen spekülatif ve bilgiye dayalı olmayan, bilinmeyen şeylerle ilgili fikir beyan eden bir sürü maaşlı diyeceğim yorumcuların televizyonlarda çıkıp yorumlar yaptığı ve bizlerin o yayınlara alınıp bir cevap hakkı dahi tanınmadığı bir süreci yaşıyoruz. Bu hakikaten kabul edilebilir bir şey değildir. Organize perakende sektörünü enflasyonu tetikleyen bir şeyle yan yana koymak kadar abes bir şey olamaz.
Bugün yaklaşık 250 ürün bizim gibi iş modeli, yani hard discounter'larda 350 civarında ürün, temel ürün bunların tamamı. Biraz daha çok ürün satan zincirlerde bu ürünlerin sayısı yaklaşık cironun yarısıdır. Diğer yarısı diğer o fazla sayıdaki olan ürünlerden geliyor. Şimdi temel tüketim ürünlerinde aşırı bir rekabet var ve burada marjlar son derece kısıtlı. Bunları nereden dengelemeye çalışıyor perakendeci? O diğerlerinden dengelemeye çalışıyor. Bugün ben size bir sürü ürünün yıllık gelişimini verebilirim. Yanımda var ama zamanımız almamız açısından bunu şimdi şey yapmayalım ama geniş bir program yaparsanız bunları çok net açıklayabilirim. Sütten, etten, işte daralan bir sürü maliyetten bunlar bizleri etkiliyor ve fiyatları da etkiliyor doğal olarak. Şimdi bazı gazetecilerimiz var. Köşe yazılarında bu konulara değiniyorlar, bunları yazıyorlar. Ama ben inanıyorum ki sadece sofralarında yumurtayı yağı görmüşler ama yumurtayla yağ ile ilgili yorum yapıyorlar. Bize sorsalar biz bunun doğrusunu söyleriz onlara. Bizim bilançolarımız devletin elinde. Bilançolara bakıldığı zaman yani karlılığın ne derece olduğu gözüküyor. Bu sadece kar edenler için söylüyorum. Birçok işletmemiz zarar ediyor. Kar edenlerin de işte 0 ile 4 arasında bir net kar marjlarının olduğunu söyleyebilirim. Burada yarım olan var, bir olan var. Bu %3'ü 4'ü fedakarlık etseler bile enflasyonun geriye gelmeyeceğini hepimizin normalde anlıyor olması lazım. Bizim asıl fokus olmamız gereken kısmı maliyetler. Bu maliyetlerin ana kalemleri nelerse bunlar. Bunlarla ilgili başka bir şey daha söylemem lazım. Eğer biz kendi kendimize yeter olacaksak birçok konuyu detayında inceleyip dışa bağımlılığı azaltmak zorundayız. Tarımı kalkındırmak zorundayız. Hayvancılığa el atmak zorundayız. Bunlar da işin gerçekleri. Bugün süt sektörü can çekişiyor. Yani bugün işte hep konuşulan konudur birkaç gündür. Peynir fiyatı et fiyatını geçti diye. Şimdi ineklerin kesilme zamanı bitti, süt azaldı. Şimdi süt azaldı, inekler kesildi, ete destek verirken şimdi et de azaldı. Şimdi ete de ihtimalen bir artış söz konusu olacak gibi gözüküyor. Bunun olmaması için üretimi artıracağız. Bunların ana ham maddesi olan yemi halledeceğiz bir şekilde içeride. Meralarımız var, bir sürü bomboş duruyor. Ekilmeyen tarım alanlarımız var. Bunları ekilir hale getirmemiz lazım gibi de düşüncelerimiz var. Bizlerin üzerine bu konuda yapıştırılmaya çalışılan şeyler nominal şeyler üzerinden değil, oransal baksınlar. Ben şirketim adına söyleyebilirim. BİM'in 5 yıllık bilançosunu alıp incelesinler. Kâr marjında bir artış yok.
Ve biz bunu tutmaya çalıştığımız için de sektörün büyüğü olarak herkes de bize uymaya çalışıyor. Dolayısıyla herkesin de benzer halde olduğunu söyleyebilirim.
Bu kontrolleri sıkılaştıracağız ve cezalar konusunda da birkaç cümleniz vardır sizin mutlaka.
Kontroller sıklaşabilir. Hiçbir problemimiz yok. Biz kontrollerden memnun oluyoruz. Varsa eksiğimizi görüyoruz. Onları tamamlamak için gayret ediyoruz. Varsa bir hata, yanlış, bununla ilgili de zaten mevzuatlarımız var. Mevzuatlar gereği de gerekeni devletin yapmakta hakkıdır. Buradan bir başka şeyi de söyleyeyim müsaadenizle. Haksız rekabet işliyor bu memlekette. Rekabet Kurumu'na buradan bir mesajımız olsun. Bugün Türkiye taklit ve tağşiş ürün üreten dünyadaki üçüncü ülke konumunda olduğu söyleniyor. Buna bir çare bulalım artık. Yani.
Peki Galip Bey, şimdi sizin daha önce de konuşmalarımızda vardı. Bu tedarik süreci biraz değindiniz ama üreticide de mera ve hayvancılığa da değindiniz. Ancak tedarik süreci konusunu ve zincir marketlerin konusu biraz daha açmanızı isteyeceğim sizden. Tabii bu bütün toplumu yakından ilgilendiren bir durum. Hepimiz de tüketiciyiz.
Evet, tedarik zincirinde bugünkü zirvenin başlangıcındaki Nielsen sunumunda da gördük ki tedarikte bir daralmanın olduğu gözüküyor. Dolayısıyla bu tedarik daralması aynı zamanda belki de fiyatlara da yansıyor. Bunu da hissediyoruz açıkçası. Ama biz bunlara mani olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Burada iki türlü aslında tedarik var. Herkes kendini bir yerlere konumlandırmak istiyor. Yani bir iş yapıyorsunuz ki kendinizi geliştirmeniz lazım bir şirket olarak. Devletler var, her sene büyümek, gelişmek istiyor. Herkesin kendine göre bir programı var. Bu programa mani olmaya çalışan da bir güruh var. Bunlar da diyorlar ki işte bunlar büyüyorlar, bunların büyümelerine mani olalım. Bugün Türkiye'nin maalesef çağa ayak uyduramamış ve hala %50'den fazla Türkiye'nin gıda perakendesini yöneten yerel bir zincirlerimiz var, yerel marketlerimiz var, bakkallarımız var. Bunların artık çeki düzen verilmesi lazım. Bunların iyileştirilmesi lazım. Verimsiz yapılarının iyileştirilerek o yapıdan kurtarılması lazım. Ben bazen soruyorum yani bu TESK başkanımız ne yapar acaba? Bunlarla ilgili bugüne kadar ne yapmıştır? Bundan sonra da ne yapacaktır? Merak ediyorum. Her yerde çıkıp bizlerle ilgili negatif şeyleri söylemek yerine acaba kendine dönüp baksa da aynaya ben bugüne kadar ne yapmadım dese, zannediyorum 60 senedir o makamı işgal ediyor. Ama ne yaptığını bilmiyorum. Canlı yayından böyle ifade edeyim ki belki biraz karşılık bulur diye de bunu söylemek istiyorum.
Peki şimdi şunu da soracağım size son olarak. Bu bahsettiğiniz konular çok önemli, çok mühim. Özellikle aracılar kısmına, üretici kısmına ve büyüme ve enflasyon kısmına birkaç cümle de almak istiyorum. Çünkü orada da anladığımız kadarıyla birkaç konu var.
Biz BİM özelinde söylersem, BİM enflasyonun kurulduğu günden bu tarafa enflasyona fren olan Türkiye'nin en büyük perakende şirketidir. Kurulduğu günden bu tarafa da bunu deklare etmiştir, bunu da uygulamaktadır. Gelinen noktada diğer meslektaşlarımız da rekabette geri kalmamak adına bize uyum sağlamaya çalışıyorlar. Bu arada bunu yaparken bizim bir takım farklılıklarımız var. Biz %70'e yakın cironun %70'e yakınını private label ürünlerden elde eden bir şirketiz. Dolayısıyla bizim böyle bir avantajımız var. İkinci avantajımız, bizim masraflarımız diğer meslektaşlarımızın masraflarından çok daha düşük. Dolayısıyla biz daha uygun fiyatlarla ürün satma konusunda elverişli şartlara sahibiz. Tedarikçilerimizle bunları oturup konuşup bir yerlere doğru getiriyoruz. Ancak dünyaya baktığımızda özellikle gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da %40'ların üzerine çıkmış olan private label ürünler bugün Türkiye'de de 30'lara doğru gelmiş durumda. Bunun da temel sebebi 17-18 liradan 30'lara doğru gelmiş olmasının sebebi maalesef bu enflasyonist ortamın daha uygun fiyatlı olan bizlerin private label'larına doğru geliyor olmasından kaynaklanıyor. Ben inşallah önümüzdeki aydan itibaren baz etkisiyle beraber enflasyonun kontrol altına alınma noktasında bir dönüm noktası olabileceğini düşünüyorum. 2023'ün de özellikle Mart'ından Nisan'dan sonra da dramatik bir düşüş açıkçası bekliyorum.
9 milyon üzeri bir ceza bekliyor musunuz cezalarda parasal?
Biz BİM açısından söylersem bizim öyle bir şeyimiz yok, bir beklentimiz yok. Ve bugüne kadar da tahmin ediyorum hata hariç bize kesilen bir ceza falan da yok. Etikette bir hata olmuştur. Bir hatadır, bu olabilir. Ama kasten yapılmış herhangi bir şeyle ilgili bize kesilen bir ceza yok bu manada.
Son olarak tabii ki bunu sormadan geçemeyeceğim. Çok yoğun eleman var sizde. Ve bu EYT, kıdem ve istihdam konusunda da birkaç cümle almak isterim sizi bulmuşken.
Tabii ki biz 75 binin üzerinde çalışanı olan bir şirketiz. Türkiye'nin en çok tek bir hükmü şahsiyet altında insan çalıştıran şirketiyiz. 26-27 sene civarındaki şirket hayatında tabii ki o EYT kısmına takılan olan ciddi sayıda çalışanımız var. Bunlarla ilgili düzenleme yapılırken ne çıkacağını tam bilmemekle beraber Bunların hala yaşları da genç, çalışabilir durumdalar. Ama şirketlerin üzerine bunların emekli edilirken ki verilecek olan kıdem tazminatları en azından bir finansman yükü getirecek. Buna bir çare düşünüyor olması lazım. Tahmin ediyorum ki düşüneceklerdir bunu. Bizler gibi biraz daha durumu idare eden şirketler için belki biraz daha kolay atlatılabilir ama çok ciddi rakamlardan bahsediyorum. Tahmin ediyorum 500 milyon lira civarında bize büyük getirecek bu.
Size sadece
Sadece BİM'e, evet. Bunun herkes altından kalkamaz. 50-60 tane insan çalıştıran küçük işletmelerde bunların 20-30 kişisi eğer o durumdaysa bunların problemi çok daha büyük. Bunlara destek vermek lazım. Bunun da bu düzenlemenin içerisinde eğer düşünülmediyse düşünülmesini tavsiye edelim.
bitirecektim ama asgari ücreti sormak zorundayım. Biliyorum gözlerinizi kırptınız ama alım gücünün düştüğü bir ortamda tabii bunları konuştuk. Asgari ücret oran sormuyorum size ama yaşanabilir bir alım gücün biraz daha rahatlaması adına nasıl bir düşünceniz var? Ve enflasyona biraz etki yaratır mı size göre? Son olarak bunu sorayım, çok tutmayayım.
Evet, başka destekler olmazsa şayet şundan bir kere emin olalım hep beraber. Türkiye'deki gelir grubu iki tane noktaya doğru evrilmiş durumda. Bir üst gelir grubu, bir de alt gelir grubu. Bu alt gelir grubunun asıl enflasyona muhatap olan kısmı gıdanın temelleri ve orada da enflasyon yüksek. Dolayısıyla bunların beklentisi de yüksek. Bu beklentiliği karşılayacak bir şekilde bir ücretin verilmesi çok adilane olacaktır. Ancak bunlar gayet tabii ki birçok şirkete yük de getirecektir. Bu yüklerin bir paylaşımı gerekiyor. Devlet devlettir, büyüktür, imkanları daha büyüktür, daha geniştir. Dolayısıyla burada iş dünyası bir beklenti içerisinde de olacaktır. Doğru ücrete getirelim ama burada işletmelere olan yükü de hafifletici tedbirleri de bir yerde koyalım.
Var mı eklemek istediğiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Gözde, bizden bu kadar. Sendeyiz.
Zeliha, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Önemli konulara değindiniz. Birazdan devam edeceğiz. Profesör Doktor Ege Yazgan hocamızla buradayız. Kısa bir ara.